Küçüğü.
Küçüğünün ne sıkıntısı var?
O da hem duymaz hem konuşmaz.
Tamam onun bir ameliyat masrafı bir şey var mı?
Onun ameliyatı işte 25-30 bin liraya varacak. Onun altından kalkamadım.
Sayın Valim, buradaki çay ocağı Eyvallah.
Bir ara bir ara geleceğim yanınıza inşallah.
Yok hiç ona gerek yok. Ben şimdi hemen notunu alayım.
Tamam.
Ee, detaylı bir çalışalım.
Alime Kara.
Sen zahmet etmene gerek yok. Biz Allah'ın izniyle çözeriz.
İnşallah, inşallah.
Hayırlı haber vermeye geldim.
İnşallah vallahi.
Ama torununun sıkıntısı neydi?
Benim torunum sıkıntısı hem duymaz hem konuşmaz.
Tam tedavisi içine gerekiyordu.
Yani en fazla 20-25 bin liraya ihtiyacım var.
25. Tamam hayırseverimize, evet evet, evet evet.
Vallahi bile zamanı geçiyor.
O hayırseverimize o hesap numarasını ilet. Sana 25 bin liraya hemen havale edecek şimdi.
Allah razı olsun. Vallahi çok sevindim gerçekten.
Hem sana bir hayırlı haber vereyim hem de içemediğin çayını içmeye geleyim dedim.
Allah razı olsun. Aslı sevincim var gel.
Ne?
Bunun işte çocuğu. Vali Bey bu. Para bugün geliyor.
Ay,
Oluyor.
Ben ayrıca hallediyorum.
ay vallahi nasıl sevindim.
İşte bana gelmeden ben hallettim Allah'ın izniyle.
Hani konuştum.
Allah razı olsun.
Bir hayırseverimiz sağ olsun rica ettim.
Adamsınız sizden de vallahi.
O kırmadı. Valim ne demek dedi biz.
Vallahi çocuğumun duymasına vesile olacaksınız.
Allah şifa versin.
Allah razı
Allah hayırseverimizden razı olsun. Allah şifa versin.
Allah razı olsun sizden de.
Ee, herkesten ne diyelim yani.